Tam eşimle seks yapıyoruz ve çocuk odaya girdi. Şimdi ne yapacağım? Sevgili YouTube dostları, bu çok sıkıntılı bir durum. Çocuğumuz özellikle 11 yaşından küçükse, hele hele ki 0-6 yaş dolaylarındaysa bu bir takım tehlikeli durumlar arz ediyor. Özellikle ilerleyen yaşlarda ciddi anlamda sakıncaları var. Mesela neler olabiliyor? Örneğin obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz, yani takıntılı düşünce ve takıntılı davranış bozukluğuna yol açabiliyor ilerleyen yaş dönemlerinde. Başka? Çocukta bir takım korku, kaygı ve endişeler gerçekleşebiliyor. Çocukta karanlıktan korkma durumları meydana gelebiliyor. Erken yaşta cinsellikle ilgili şeylere merak geliştirebiliyor. Özellikle internettir, tablettir, işte bir takım sosyal medya mecralarıdır. Buralardan bununla ilgili araştırmalara kalkabiliyor. Yaşından erken bir dönemde yapabiliyor bunu. Başka, kendi yaşıtlarıyla ilgili, kendi yaşıtlarıyla böyle bir aradayken yine onların işte cinsel organları ya da onlara dokunmak, onlarla işte yaklaşmak gibi süreçleri deneyimlemek isteyebiliyor. Ya da kendinden küçük çocuklara karşı bu görmüş olduğu şeyle ilgili bir model anlamında o merakını gidermek noktasında eylemlerde bulunabiliyor. Örnekleri çoğaltabiliriz. Sonuç olarak bilmemiz gereken nokta bu son derece sakıncalı bir durum. Bu yüzden şunu yapmamız gerekiyor. Bir kere öncelikle önleyici olmamız gerekiyor. Yani eşimizle bir seks eylemi, bir cinsellik eylemi içerisine gireceksek öncelikle çocuğumuzun bundan etkilenmemesi noktasında sadece görüntü değil, ses noktasında da önlemlerimizi almamız gerekiyor. Yani partnerimin ya da işte sizin kendinizin çıkaracağı herhangi bir sesler ya da işte karyoladır, yataktır, buradan gelebilecek sesler. Ses noktasında da bütün yalıtımı sağlamanız gerekiyor. Çocuğun gerçek anlamda uyuduğundan tam olarak emin olmanız gerekiyor. Şu an günümüz ev mimarilerine ve yapılarına baktığımız zaman genel anlamda birçok evde çocuk odasıyla yatak odasının dip dibe olduğunu görüyoruz. O yüzden özellikle kapımızın falan kilitli olması son derece önemli. Şimdi ya tamam, bir şekilde ben önlemlerimi aldım ya da aldığımı düşündüm ama çocuk odaya daldı ve bizi hiç uygun olmayan bir pozisyonda gördü. Hocam ne yapmam gerekiyor? Şimdi bir kere eğer böyle bir durumla karşılaştıysanız şunu kesinlikle ve kesinlikle yapmayın. Çocuğa bağırmak, çocuğa kızmak, öyle bir panik halinde olmak, çocuğa vurmak, bu davranışlardan uzak durun. Çünkü çocuk zaten girdiği noktada, yani içeriye baktığında onun beyninde tanımlanmamış bir şeyle karşılaştı. Çünkü problemlerin nedeni de bu. Çünkü daha çocukta beyindeki nöronal sistemde cinsellikle ilgili nöronlar tanımlanmış durumda değil. Yani bununla ilgili herhangi bir şema yok.
Şimdi bunu şöyle düşünün. Sokakta yürüyorsunuz ya da işte bir ormandasınız. Hiç bilmediğiniz bir hayvanla karşılaştığınızı düşünün. Yani bu hayvan bana saldıracak mı? Örnek veriyorum. İşte beni sokacak mı? Beni ısıracak mı? Bana zarar verecek mi? Bilmiyorsunuz. Ne yaparsınız? Korku duyarsınız. Ama bir kediyle karşılaştığınız zaman kedinin ne olduğunu bilirsiniz. Beyninizde bu tanımlanmış. O yüzden ona göre hareket edersiniz. İşte şimdi burada çocukta da beyninde, beyin nöronlarında cinsellikle ilgili bir şey daha henüz tanımlanmadığı için bir kere orada çocuk şokta. Yani annemle babam ne yapıyor? Hani bunlar el ele tutuşuyorlardı, yan yana oturuyorlardı. Biz beraber geziyorduk, yan yana yürüyorlardı. Bunların hepsi tamam da şimdi bunların ikisi de çıplak ve hiç görmediğim organlar var ortada. Bunlar alt alta, üst üste. Bunlar ne yapıyorlar? Bu tanımlanmış bir şey değil çocuk için. O yüzden burada bir kere sakinliğinizi korumanız gerekiyor. O anda kalkarak "Aa babacığım" ya da "anneciğim" şeklinde gözlerinizi çocuğun gözlerine böyle dikerek sakin bir şekilde bir taraftan hemen üstünüze başınıza bir çeki düzen vermek, hemen bir işte kıyafet, kumaş bir şeyler çekmek. Ne oldu tatlım, uyku mu tutmadı diye bir işte kucağımıza almak, bir sarılmak, bir alnından öpmek. Gel bakalım hadi beraber bir yatağımıza geçelim, ne oldu şeklinde bu tip bir yaklaşımda bulunmanız gerekiyor. Çünkü yoksa çocukta işte bir kere travma yaratırsınız. Çocukta utanç yaratırsınız. Çocukta suçluluk yaratırsınız. Bu bir takım problemlere neden olur. O yüzden sakinliğinizi koruyarak dediğim gibi yapacaksınız. Bütün bunları yaptınız. Sonra bir süre, bu 1-2 ay gibi bir süre olabilir. Bu süre içerisinde çocuğunuzu bir gözlemlemeniz gerekiyor. Yani çocuğunuzda mesela garip garip sorular var mı? Hani o ana şahit oldu ya, bir takım garip böyle farklı sorular var mı? Bunlara bir bakın. Daha sonra çocuğun davranışlarında farklılık var mı? Örneğin işte normalde oturma odasından kendi odasına rahatlıkla gidebiliyordu ama gidememeye başladı. Ya da önceden tek başına uyuyabiliyordu ama uyuyamamaya başladı. Yani tek başına uyuyamamaya başladı. Ya da işte önceden yattı mı sabaha kadar soluksuz bir şekilde uyuyordu ya da en fazla bir kere kalkıyordu ama bu sıklaşmaya başladı. Yani 3, 4, 5 kere kalkmaya başladı. Ya da ısrarla yatarken böyle anneyi ve babayı böyle kaygılı bir şekilde yanında isteme davranışları gibi durumlar gözlemliyorsanız o zaman mutlaka bir profesyonelden, bir çocuk psikoloğundan destek almayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.